Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için gündemde öne çıkan gelişmeleri, en çok konuşulan haberleri, bütün yenilikleri sizlere bu kanal üzerinden duyuruyoruz. Almanya'dan bir haberimiz var. Almanya evlerde yenilenebilir enerjiye geçiyor. Gazla çalışan ısıtıcılar artık yasaklanacak. Almanya'da Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada sera gazı emisyonunu en aza indirgemek için 2024 yılından itibaren gazla çalışan ısıtıcılar artık kullanılamayacak. Bakanlar Kurulu'nun sera gazını azaltmak için bina enerjisi yasasında yapılan ikinci değişikliğe onay verdi. 2045'e kadar iklim nötr olmayı hedefleyen Alman koalisyon hükümeti Mart'ta yeni kurulan ısıtma sistemlerinin 2024 yılından itibaren hem yeni hem de eski binalarda %65 oranında yenilenebilir enerjiyle çalışması gerektiği konusunda anlaşmaya varmıştı. Tasarıya göre konutlarda fosil yakıtla çalışan ısıtma sistemlerine alternatif olarak yenilenebilir elektrikle çalışan ısı pompaları, bölgesel ısıtma, elektrikli ısıtma veya güneş enerjisi sistemleri kullanılabilecek. Söz konusu değişikliğin 2028 yılına kadar yılda yaklaşık 9,16 milyar euroya mal olması bekleniyor. Yayınlanan anketlere göre Almanların yaklaşık %78'i planlanan yasaya karşı çıkıyor. Ankete katılanların yaklaşık %62'si ise yenilenebilir enerjiye geçişin ardından ısınma faturalarının artacağını düşünüyor. Değişiklikle 80 yaşın üzerinde olan ve zor koşullarda yaşayan ev sahipleri için bazı muafiyetlerin getirilmesi planlanırken yeni kuralları ihlal edenler 5000 euro para cezası ödeyecek. Bina enerjisi yasasındaki değişikliğin yürürlüğe girmesi için Federal Eyalet Temsilciler Meclisi'nin onayı gerekiyor. Almanya'nın yıllık gaz tüketiminin %40'ından fazlası ısınma amaçlı kullanılıyor. 41 milyon hanenin neredeyse yarısı doğal gazla ısınırken %25'i kalorifer yakıtı kullanıyor. Alman hükümeti söz konusu değişikliklerin hayata geçirilmesi için İklim ve Dönüşüm Fonu'ndan ev sahiplerine destek verecek. Bu haberi de buradan duyurmuş olalım. Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanı konuya ilişkin değerlendirmesinde ise yeni kurulacak ısıtma sistemlerinin Alman hükümetine ne kadara mal olacağına dair bir rakam vermekten kaçınarak finansman güvence altına alındığı ifadelerini kullandı.
Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Rus doğalgaz gazına erişemeyen Almanya, ısınmada doğalgaz kullanımına son vermeyi hedefliyor. Savaş öncesi Almanya ihtiyacı olan doğalgazın yarısından fazlasını, ham petrolün %34'ünü ve taş kömürün %50'sinden fazlasını Rusya'dan ithal ediyordu. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Yine haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.